Basketbolcular torpille karşılaştıklarında motiveyi düşürücü bir etkeni var. Beni değil, torpilli olan arkadaşı seçecekler. Onu oynatacaklar. En çok o süreyi o alıyor. Ben ne kadar çalışırsam çalışayım hep torpilli olan oynayacak düşüncesi olunca motivasyon düşmeye başlıyor. Motivasyon düşmesi, hedefe olan odaklanma ve gelişim de düşmeye başlıyor. Çünkü o içinizdeki o ateşi söndürmeye başlıyor karşılaştığınız engeller. Torpili bir engel olarak görürsek onu benzine çevirin arkadaşlar. Sizde bir yakıt olsun. Siz gerçekten inanırsanız, başarabileceğinize inanırsanız ve onun için gerekli olan azmi, hırsı, istikrarı gösterirseniz ve kendinize hep hazır tutarsanız fırsat karşınıza çıkacak. Maçın bir anında antrenör size değiş diyecek. İşte o an geldiğinizde hazır olmanız gerekiyor. Fiziksel, mental olarak fit olmanız gerekiyor ki o fırsat geldiğinde o farkı yaratmanız için. O yüzden torpil, çifte standart, ayırma, favoritizm karşınıza engelmiş gibi görmek yerine sizi daha çok motive edecek bir yakıta çevirin, benzin gibi. Sizi devamlı motive etsin, sizi devamlı hırslandırsın ama pozitif, nefret değil. Ve günün birinde o fırsat size geldiği vakit ki gelecek. Ben inanıyorum ki devamlı çalışan, istikrarlı olan, hırslı olan, pozitif bakış açısına olan insanın karşısına hep fırsatlar çıkar. Ama o fırsat geldiğinde de sizin hazır olmanız kaydıyla.